Tarım ve hayvancılık ülkemizin daha çok üretmesi, halkımızın gıda, gıda ihtiyacının karşılanması, kendi kendine yetebilen bir ülke olmak için çok önemli ve stratejik bir sektördür. Bunu pandemi döneminde de bizzat hepimiz müşahede ettik ve hepimiz yakından gördük ve bu durumu anladık. Malumuz, malumunuz ilimizde sahip olduğu tarımsal potansiyeli ve üretimiyle de tarımda öne çıkan bir ilimiz, bir bölgemiz. Toplam bir milyon hektarın üzerinde tarım arazisi bulunan ilimizin ekonomisi bilindiği gibi büyük ölçüde tarım ve hayvancılığa dayanmakta. Şehrimizin ekonomik kalkınma rotası içerisinde tarım ve hayvancılık bizim için çok önem, bizim en çok önem verdiğimiz sektörün, sektörlerin başında gelmektedir.